Merhaba muhabbet kuşu severler, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere kuşlarım için internetten sipariş ettiğim e, tel tekli üretim kafes kurulum videosunu çekeceğiz. Evet arkadaşlar, kafesimizin e, kolisi bu şekilde. Bir makas yardımıyla e, bantlardan kesiyoruz. Kafesimizin e, telleri göründü. Arkadaşlar ben bu kafesi internetten sipariş ettim. İnternet sitesinin ismini vermeyeceğim. Kafes kolisi görüntü itibariyle yani güzel görünüyor ama kafesin tellerini kontrol ettiğimizde ne şekilde ambalajladığını ve bize gelene kadar herhangi bir hasar olmuş mu olmamış mı onu hep birlikte göreceğiz. yararlardan iyice yırtalım. Evet, kafesimizin aparatlarını kutusundan dikkatli bir şekilde çıkartıyoruz. Bayağı bir uzun, yani bu normal 45'lik kafeslerden değil arkadaşlar. Ee, ebatı'nı biraz büyük tuttum, özellikle 60'lık e, kafes sipariş ettim. Kafesin yanında ihtiyacım olan bazı üretim aparatlarını da istedim. İşte gördüğünüz gibi yuvalık için folluk aldım. 2 adet suluk aldım 100 milim. Yanlarında da kuşlarımızın olmazsa olmazlarından kumluk. Kumlar için kumluk aldım. Bu arada kontrol ediyorum herhangi bir çatlak kırık var mı. Evet. Folluğumuzdan da bantlarımızı çıkartalım. Evet, için Yanında bir de iki tane tahta tünek aldım. Bendeki tünekler e, yetersiz kaldığı için Kafesimizin kurulumu çok basit arkadaşlar. Birbirine tut, kenarlardan halkalar şeklinde tutturmalı. En altta kafesimizin alt taban ızgarası var. Evet sert plastikten yapılma bayağı sağlam bir tepsimiz. Bir de bunun için Ayaklı ızgaralığı var arkadaşlar. Bunlar çok e, kullanışlı ve işlevsel yönünden bayağı sağlıklı. Çünkü kuşlar e, takdir edersiniz ki yemlerini ve e, dışkılarını bazen yiyebiliyorlar. Bu ızgara sayesinde alt tabana e, dökülen dışkıları ve e, yemleri veya mamaları e, yemiyorlar. E, sağlıklarını bu şekilde korumuş oluyoruz. Bu da kafesimizin çatısı. Kenarlardaki e, kancalar mı diyelim veya aksesuarlar mı diyelim? Onlar biraz eğilmiş. Onları el yordamıyla düzeltiyoruz. Evet, kafesimizin çatısını o kenarlardaki demir uçlara tutturarak e, simetrik bir şekilde yerleştiriyoruz arkadaşlar. En altta da tırnaklar var görmüş olduğunuz üzere. O tırnaklara tutturup çatıyı kafes üzerinde sabitliyoruz. Bu arada e, videoyu biraz hızlandırdım. Hani hem kurulumu e, kurulum videosunu daha rahat izleyin. Hem de canınız sıkılmasın diye e, bu ortalarda ikişer tane de metalden e, sıkıştırma kancası yapmışlar onları da şimdi e, karga burnuyla iyice sıkılaştıracağız bir tane giyotin e, akıllı yemlik e, yeri var arkadaşlar şurada bir tane e, kapısı var. Sol iki tarafta iki tane kapısı var birisi yuvalık için diğeri işte kafesin için herhangi bir aparat koymak için en ortada kocaman bir büyük kapısı var bayağı bir kullanışlı kafes arkadaşlar ben bilerek bunu sipariş ettim galvaniz paslanmaz demirden çelikten ama demirlerinin yani bu terlerinin kalınlığı 3,5 mm olmadığını düşünüyorum. Yani 2 mm veya 2,5 mm olabilir. Ya fiyatına göre uygun güzel bir kafes. Şimdi o tırnakları karga burnuyla iyice sıkıştırıyoruz. Kafesimizi sağlamlaştırıyoruz. Evet kafesimiz hemen hemen güzel bir görüntü çıkmaya başladı. Hazır hale gelmeye başladı. Şurada bir temassızlık olduğunu tekrardan düzeltelim. Evet, görmüş olduğunuz üzere bayağı güzel, büyük, ferah, geniş bir kafes oldu. Arkadaşlar kuşlarınız kafes içerisinde ne kadar geniş bir alana sahip olursa o kadar rahat büyüyorlar. O kadar az strese giriyorlar. Ben de bu yüzden büyük kafes tercih ettim. Tahta tüneklerimizi de takalım. Ben bu kafesleri evimde hobi olarak beslediğim muhabbet kuşlarım için aldım. Bir tane oğlumuz var tarçın. Ee, şov jumbo kuşumuz cinsi evet suluğumuzu takıyoruz arkadaşlar sulukları tüneklere tamamen e, zemine koymayın çünkü kuşlarımız e, bazen bu suluk ya da kumluklara yakın yerlere geliyorlar üstüne konabiliyorlar e, dışkılarını yapabiliyorlar dışkıları e, iç, e, yediklerinde de direkt hastalanabiliyorlar Evet kuşumuzu gördüğünüz üzere tarçınımızı kafesine koyduk, akıllı yemliğimizi takıyoruz. Bu akıllı yemliğin balkonu çok şey yapmadı uyumlu gelmedi ben de balkon olmadan Giyotin Kapıdan Takıyorum Evet tarçın yuvasını beğendi kafesine Baya hoşuna gitti. Mamalığımızı taktık. Mineral, kalsiyumlu kaka e, taşımızı da takıyoruz. Kafesimiz hemen hemen e, tamam oldu arkadaşlar. Evet muhabbet kuşu severler. Kafesimizin kurulumu tamam. Akıllı yemliğimizi, kumluğumuzu, suluğumuzu, e, mineral blok taşımızı ve mamalığımızı tüneklerimizle beraber taktık. Kuşumuzla yeni kafesine koyduk. Hayırlı olsun. Hoş geldin oğlum Tarçın. Arkadaşlar daha sonra bunun yemliklerimiz sularına e, kumluklarını koyacağız. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Herkese hayırlı akşamlar, iyi seyirler.